Evet, merhabalar. Bugünkü konuğum Aralık 2023 bayi kampanyalı fiyatıyla Volkswagen Polo. Polo tarafında, daha doğrusu Volkswagen tarafında Aralık'ta bir zam gördük. Ürünlerin hepsine zam geldi ama bayiye gittiğinizde Kasım ayında neredeyse birebir aynı fiyatları bulabiliyorsunuz. Aralık için yine özel kampanyalardan bir tanesi Polo'nun giriş paketi 1.0 Impression modeli, yani manuel şanzımanlı 80 beygirlik atmosferik motorlu modelde geçerli. Burada 977.900 liralık liste fiyatı tam tamına 226.000 indirimle 751.000 liraya iniyor. Evet, yanlış duymadınız. 751.000 liraya iniyor Polo bu haliyle Egea'dan bile ucuz hale geliyor. Hatta B segmentindeki diğer rakiplerinden daha uygun bir fiyat etiketiyle karşımıza çıkıyor ki Polo 751.000 liralık fiyatıyla gerçekten kelepir gözüküyor. Otomatik şanzıman tarafına geçtiğimizde ise DSG Life pakette 1 milyon 10 bin lira seviyesinde bir fiyat karşımıza çıkıyor otomatik şanzımanla beraber. Evet, Aralık 2023'te Volkswagen fiyatları şişirse de bayiye gittiğinizde Kasım ayında farklı fiyatlar görmüyorsunuz. Bu konuda sizlerin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Yine bu şekilde kampanya indirimi olan farklı modellere parça parça değineceğiz. Aklında bir Volkswagen Polo olanlar için bayiye uğramadan, mutlaka fiyat almadan alternatiflere bakmamasını öneririm. Evet, Egea'dan ucuz Polo haberimizi noktaladıktan sonra sizlerin de Aralık ayındaki fiyatlarla ilgili düşüncelerinizi merak ediyorum. Bir bayiye gittiğinizde siz hangi üründe ne kadar indirimle karşılaştınız, yorumlara bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.